Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz bayan, bambu desenli iki parça takım, iki yüz on lira. Çiçek, desenli şık on iki parça porselen, kahve seti, üç yüz doksan lira. Çift, kişilik pembe çiçek baskılı, nevresim takımı, iki yüz doksan iki lira. Kapaklı, indüksiyon tava ve tencere seti, bin dört yüz yirmi iki lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift, kişilik üç parça fırçalanmış, baskılı polyester, yorgan kılıfı seti, üç yüz yirmi sekiz lira. yirmi dört santim, boyutunda emaye, döküm yuvarlak tencere, altı yüz doksan dokuz lira. Kapaklı, çok bölmeli servis tepsisi, iki yüz yetmiş beş lira. Büyük, emaye kaplı fırın tepsisi, dört yüz elli dokuz lira. altı kişilik, yirmi iki parça porselen çay seti, yedi yüz otuz dört lira. yedi parça, granit tencere ve tava seti, bin yüz lira. Çekmeceli, ahşap kulplu çok katmanlı, plastik saklama dolabı, dört yüz yirmi bir lira. on adet, hava geçirmez gıda saklama kapları, yüz seksen dört lira. dört parça, mikrofiber yastık kılıfı seti tanesi, yetmiş altı lira. Bayan, altı adet düşük bel dantel iç çamaşırı, iki yüz doksan iki lira. Katlanabilir, kapaklı bir adet yığılabilir depolama dolabı, yüz yetmiş altı lira. üç adet, ev tipi mutfak plastik, saklama kutusu, yüz yetmiş bir lira. Çekmeceli, baharat saklama kutusu, üç yüz elli altı lira. Tezgah, üstü sabunluk şişesi tanesi, yüz beş lira. Modern, çiçek desenli yorgan, beş yüz kırk yedi lira. Bayan, düz renk sandalet, yüz kırk lira. üç çekmeceli, yan sehpa ahşap komodin, dört yüz yetmiş iki lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. üç parça, altın renkli paslanmaz çelik tencere seti, sekiz yüz elli altı lira. Paslanmaz, çelik salata karıştırma kalça seti, dört yüz seksen lira. C V S, Gurme Plus kırk beş litre midi fırın, iki tepsili üç yıl garantili, iki bin yüz elli lira. Holland, on sekiz parça gold fileli yemek takımı, bin iki yüz lira. Acar, Platinum sekiz parça, tencere seti, sekiz yüz yetmiş beş lira. Karaca, yirmi altı parça altı kişilik kahvaltı takımı, dokuz yüz seksen lira. Çiçek, desenli yazlık, serinletici yorgan, altı yüz kırk sekiz lira.
bir adet, yazlık ince yorgan, dört yüz on lira. sekiz parça, banyo aksesuar seti, üç yüz lira. Tulu, porselen yirmi dört parça, yemek seti, bin dört yüz doksan dokuz lira. Paşabahçe, dikdörtgen, borcam tepsi, yüz yirmi lira. Gülsan, sekiz parça tencere seti, bin iki yüz seksen dokuz lira. Beyaz, gold fileli on sekiz parça, yemek takımı, yedi yüz yetmiş altı lira. üç adet, derin kare fırın tepsileri, üç yüz lira. Mermer, baskını bayan, geniş paça pantolon, yüz on lira. Yeni, model yuvarlak bluz, şeklinde yan sehpa, üç yüz yirmi beş lira. Metal, sekiz parça baharat takımı, iki yüz yirmi beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Tezgah, üstü bölmeli, kaşık bıçak standı, yüz yirmi beş lira. iki kişilik, tenteli bahçe salıncaklı salıncak, yedi yüz üç lira. Beyaz, renkte tutacaklı, tekerlekli üç katlı çamaşır sepeti, üç yüz yirmi beş lira. Çok amaçlı kapaklı baharatlık, toplamı, üç yüz doksan dokuz lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz doksan dokuz lira. bir adet, iki kişilik taşınabilir, anında açılan çadır, dört yüz kırk dokuz lira. Ejderha, derisi desenli, kulplu çay bardağı, yüz elli lira. iki adet, erkek harf baskılı şort, üç yüz dokuz lira. H, çiçeği yirmi dört parça porselen, yemek takımı, dokuz yüz doksan dokuz lira. Sıcak ve rahat kalın, polar battaniye, üç yüz doksan lira. üç adet, paslanmaz çelik derin, tencere tava seti, altı yüz doksan lira. Bayan, altı adet çiçek desenli külot, üç yüz beş lira. Makyaj, kozmetik cilt bakımı, depolama organizatörü, dört yüz yirmi lira. altı parça, altın kaplama seramik kahve fincan seti, altı yüz doksan lira. Yazlık, serin ekosa hafif yorgan, dört yüz otuz bir lira. Geometrik, çarşafı lastikli tek kişilik, nevresim takımı, üç yüz otuz lira. Karaca, kare on iki parça altı kişilik çay seti, üç yüz doksan dokuz lira. Altılı, cam çay bardağı çay tabak altlığı, iki yüz dokuz lira. yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, bin yüz yirmi lira. Bayan, örgü eklemeli asimetrik yaka tişört, yüz elli beş lira. kırk çarpı altmış santim, boyutunda kaymaz yumuşak peluş halı, yüz yirmi lira. Acar, altılı porselen kahve fincan takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Paslanmaz, çelik döner standlı baharat takımı, beş yüz kırk dokuz lira. Seramik, çorba kaseleri tanesi, yüz yirmi lira. Kadın, günlük bağcıklı spor ayakkabı, yüz otuz beş lira.
Dörtlü, setun makarna bakliyat saklama kabı, iki yüz lira. Çelik, termos iki litre kapasiteli, üç yüz kırk dokuz lira. dört adet, pembe seramik çorba kase tanesi, yüz dört lira. Taşınabilir, öğle yemeği çantası, yüz seksen dokuz lira. Şafır, üçlü çelik saklama kabı on altı, on sekiz, yirmi santim boyutlarında, üç yüz lira. Lavanta, çiçeği tabelası, yüz on lira. Çift katlı, on ikili üç yüz altmış derece dönebilen, cam baharatlık standı, dört yüz lira. Mutfak kağıt havlu tutucu standı, yüz yirmi beş lira. Diş macunu tutucu diş fırça rafı, seksen lira. Ayarlanabilir çekmece içi kaşıklık bıçaklık, yüz yirmi beş lira. Kadın görünmez çorap, yetmiş lira. İki parça salata kasesi, yüz yirmi beş lira. Alüminyum, döküm kek kalıbı fiyatı, iki yüz yetmiş dokuz lira. Altılı standlı kapaklı çerezlik seti, iki yüz doksan dokuz lira. Paslanmaz çay makinesi iki yıl garantili, yedi yüz on lira. yedi parça granit tencere seti, sekiz yüz lira. beş parça kare banyo seti, üç yüz lira. Dekoratif çiçekli tablo, iki yüz elli lira. Çelik tencere mutfak takımları, iki yüz elli lira. altı litre kapasiteli un nakliyat, deterjan saklama kabı, doksan lira. Altılı çay bardağı, fiyatı yüz on beş lira. Kili düdüklü, tencere seti beş litre kapasiteli, dokuz yüz otuz lira. Altılı etiketli, dikdörtgen erzak saklama kapı seti, yüz doksan dokuz lira. Bayan, zarif kapaklı mini çapraz çanta, iki yüz doksan lira. Pratik limon sıkacağı, yetmiş lira. Cam kapaklı, döküm basık tencere yirmi altı santim boyutunda, dört yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik yorgan, üç yüz lira. Lavvira altılı küçük boy kase takımı, yetmiş beş lira. Paşabahçe ikili meze tabağı, otuz lira. Beşli saklama kabı seti, toplam elli lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.